Evet arkadaşlar, bugünkü konumuz e, kedi çimlerinin nasıl ekildiği. E, kedi çimlerinin nasıl ekildiği derken, şimdi bizim e, Trendyol'da biliyorsunuz artık e, kullandığımız ürünleri satışa çıkarttık. Bu ürünlerin içinde kedi sever e, dostlarımızın da ihtiyacı olan kedi çimi dediğimiz kedi çimleri tohumları ve kedi toprağıyla beraber bir kap halinde, bir set halinde bu şekilde satışımız bulunmakta. Tabii şimdi bunları alan e, müşterilerimiz bunların nasıl ekildiğini veya nasıl uygulanacağını bilmediği için bu videomuzu bunun üzerine çekiyorum. Diğer bakım videolarına da devam edeceğiz bu arada, onu da söyleyeyim. E, kısmetse yarın planlarım arasında orkidenin, ölmüş olan orkidenin yapraklarını neler yapacağımız hakkında bir video çekmeyi düşünüyorum. Çünkü bir müşterimiz bir orkide getirdi iki tane. Hem saksı değişelim dedi hem de bakımını yapalım dedi. Bunu da yaparken bunun videosunu da çekeceğim ki gelen sorular arasında tekrardan bu tarz videoları istiyorlar. Şimdi biz asıl konumuza dönelim. Size e, satın almış olduğunuz kedi çimi bu şekilde paket halinde geleceği için bundan sonra ne yapacağınızı size tek tek anlatacağım. Bu paketi aldıktan sonra içindekilerini çıkartıyoruz ve e, buradan zımbalı olan yerlerden bu ürünleri açacağız. Ben şimdi açılmış ürünlerimizden size göstereceğim. Ürünümüz bu şekilde gelecek arkadaşlar. Daha sonradan kabımızın içine birazcık arkadaşlar şöyle toprağa yayacağız. Bir alt zemin oluşturacağız. Kullandığımız poşetin yarısındaki toprağı kullanmanız yeterli olacaktır bu seviyede. Çok dehşet bir toprağa ihtiyaç duyan bir şey değil çünkü. Belli bir kalınlığı yapacağız. Gözümüzün kestirdiği. Elimizle arkadaşlar böyle yaydıktan sonra poşetimizdeki kedi çimi tohumlarını bu şekilde toprak görünmeyecek şekilde yayıyoruz. Kullanım miktarı size kalmış. Çok çok akmalı, böyle sık çıkmasını istiyorsanız sık döşersiniz. Eğer yavaş çıkmasını istiyorsanız yarısını kullanır, daha sonra yine yarısını ekebilirsiniz. Ben mesela bu kadar benim için kafi olacağını düşünüyorum. Çünkü ben size gönderdiğim üründe emin olun ki çim tohumlarını fazla fazla gönderiyorum ki eksik olan bir şey olmasın. Evet arkadaşlar, bakın şimdi şu şekilde gördüğünüz gibi şu şekilde en alt katta bir toprak, üstünde güzelce toprağın görünmeyeceği şekilde kedi çimi tohumu. Daha sonra da kalan toprağı arkadaşlar yine yaydırarak şu şekilde poşetimizden bakın Çimin üstü kapanacağı şekilde. Bu arada kullandığımız toprak da organik bir topraktır. Ben burada çiçeklerimde de kullanıyorum, onu da söyleyeyim size. Gayet besili ve çabuk reaksiyon aldığımız, yani reaksiyon derken büyümesinde çabuk gözlemlediğimiz bir toprak çeşididir. Hemen organik olduğu için hemen etki ediyor. Mesela şimdi bu çimlenmeyi suladıktan sonra bir hafta içinde çimlerin çıktığını göreceksiniz zaten. Kendiniz de buna şahit olacaksınız. Daha sonradan evdeki kediniz bunu gönül rahatlığıyla yiyebilir. Şöyle hafif elimizle arkadaşlar bu arada bunu bastırıyoruz ki biraz sertleşsin toprak. Hafif sıkılaşsın yani. Çünkü su döktüğümüzde dağılmasın etraf. Şöyle. Gördüğünüz kit arkadaşlar bu şekilde hazırlanıyor. Daha sonradan buna suyunu vereceğiz. Suyunu verirken dikkat edeceğimiz bir husus var tabii arkadaşlar. Suyunu böyle dökmeyeceğiz direkt. Varsa fıs fıs gibi bir şeyle. Yoksa böyle bakın ben bir bardağa su doldurun. Elimizi koyarak arkadaşlar. Çok hafif hafif. Şöyle elimizi koyarak hafif hafif nemlendirecek şekilde toprağı suluyorsunuz arkadaşlar. Şu şekilde. Çeviriyorum. Şimdi bu bölgeyi suluyorum. Çok sert yaparsanız e, toprağımızı dağıtabiliriz. Bu da çimin çıkarken zedelenmesine sebep olabilir. Biz de bunu istemiyoruz tabii ki. Bakın şöyle güzelce suladıktan sonra artık kedi çimimizin çıkmasına engel hiçbir şeyimiz kalmıyor. Tohumlarımızı nemlendirdik. Şimdi arkadaşlar bunu yaptıktan sonra güneşin altına koyabilirsiniz. Gün ışığının altına çok koyabilirsiniz ki direkt hızlansın işlem. Bunu şöyle anlatayım size arkadaşlar. Balkon olabilir. E, evimizde gün ışığı alan en ışığın bol girdiği yer cam kenarları olabilir. Bunu o tarz bir bölgeler koyabiliriz arkadaşlar. Şöyle söyleyeyim size. Sulamasını bunun iki günde bir defa yapmak zorundasınız yine. Zaten saydam bir kap kullanmamızın amacı içinde suyun olup olmadığını daha net görebilmeniz için arkadaşlar. Şimdi buradaki suyu olduğunu gördüğünüz sürece bir sorun yoktur. Ama buradaki su eğer nem olarak gözünüzde az görünüyorsa demin suladığım şekilde sulayarak çimlenmeyi devam ettireceğiz. Çimlenme buradan çıktığı zaman arkadaşlar böyle kabarık kabarık çıkacak size zaten, böyle göreceksiniz sivri sivri. Bu olay başladığı zaman bunun e, çimlendiği anlamına gelir. Bir de dikkat edeceğimiz husus arkadaşlar, buradaki e, çimlenmedeki olaydan sonra Diyelim ki e, bunun çabuk gitmesini istemiyorsunuz. Yani yavaş yavaş çıksın istiyorsunuz. O zaman bunu serin bir yerde tutacaksınız. Eğer sıcak bir yerde tutarsanız olayı daha hızlandırabilirsiniz. Onu söyleyeyim size. Mesela nedir? Süreci bir hafta on günde değil de beş güne düşürmek istiyorsanız sıcak bir yerde duracak. Ama bunun toplam çimlenmesi, büyümesi yaklaşık on beş günü çok rahat alıyor. on beş gün sonra beş santim boyuna geliyor. Eğer bunun sıcak bir bölgede olursa on beş gün sonra beş santim değil de on santim boyuna gelmiş olacak. Yani sıcaklıkta hızlı büyür, soğuk havada yavaş büyür. Bunu bilelim arkadaşlar. Artan çimimizde herhangi bir şeyde de ekebilirsiniz. Veya burada da tamamını koyabilirsiniz. Daha gür çıkmasını sağlayabilirsiniz. Size kedilerinizle beraber mutlu günler diliyorum arkadaşlar.